Galatasaray'da Dursun Özbek dönemi başladı. Dursun Özbek'le birlikte Torrent'le yollar ayrılıyor. Yeni teknik direktör Okan Buruk görüşüldü, anlaşıldı. bir artı bir yıllık anladığım kadarıyla haberlerden bir anlaşma yapıldı Okan Hoca'yla. Okan Hoca'nın son performansı Medipol Başakşehir'deydi ve çok uzun süredir görev almadı, almamayı da tercih etti. Hatta arada teklifler geldi. Galatasaray'ı beklediği için bu teklifleri de reddetti. E aklıma geldi. Okan Buruk anlatayım. Okan Buruk eğer ayağı kırılmasaydı Türk futbolunun gelmiş geçmiş en yetenekli isimlerinden birisi olabilirdi. Gerçekten çok büyük bir kariyere sahip, tartışmasız, ama nihayetinde o sakatlık sonrasında bir düşüş yaşadığı gerçeği var. Yine iyi toparladı, yine iyi yerlere geldi ama o kadar saf bir yetenekti ki çok daha farklı bir kariyeri olabilirdi Okan Buruk'un. Sonrasında işte kariyer tercihleri, Inter'e gitmesi, Beşiktaş'a dönmesi, oradan sonra tekrar Galatasaray'a gelmesi kariyer açısından zirveden yavaş yavaş düşüş oldu. Milli takım kariyerine Abdullah Avcı ile birlikte başladı yardımcı olarak. Sonrasında Anadolu'nun çeşitli kulüplerinde görev aldı. Bazılarında başarılıydı, bazılarında değildi. Göztepe'de mesela çok eleştirildi. Sivasspor'da çok eleştirildi ama Akhisarspor'da da Türkiye Kupası kazandı. Medipol Başakşehir'le şampiyon oldu. Yani kariyer açısından inişli çıkışlı bir kariyere sahip Okan Buruk. Ben Okan Buruk'u araştırırken tabii ki hem Comparisonator'a baktım, hem internetteki verilere bakmaya çalıştım, hem de Ekşi Sözlük'e baktım. Ya bu tür durumlarda Ekşi Sözlük tam bir tarihçe gibi. Bakıyorsunuz neler söylenmiş yıllarca Okan Buruk hakkında. iki bin yılından başlıyor bu arada yorumlar. İşte Inter'e gitmesi, Ankaragücü maçında kırmızı kart görmesi, Inter'e bonservissiz gitmesi, Beşiktaş'a dönmesi, İnönü Stadyumu ile ilgili bu stadyumun atmosferi beni büyüledi demesi. Yani birçok noktada kızgınlık var Okan Buruk'a karşı Galatasaray taraftarından. Teknik direktör olduktan sonra da bazı meseleler var. Özellikle hatırlayın Tudor'la olan karşılaşmasında işte vasıfsız teknik direktör Galatasaray'ın başında olmaması gerekiyor şeklinde bir yorumu vardı Okan Buruk'un.
Bu kadar vasıfsız bir insan Galatasaray kulübesinde duruyorsa gerçekten bundan utanç duyuyorum ben.
Bunu da unutmamış, es geçmemiş Ekşi Sözlük'teki Galatasaraylı arkadaşlar. E tabi bazı noktalar var. Galatasaray eski yönetiminin de Okan Buruk'u istememesinin sebeplerinden birisi işte Inter'e gitmesi, Ankaragücü maçında kırmızı kart görmesi, biraz takıma ihanet etmesiyle ilgiliydi aslında Okan Buruk'un ama yirmi yıl geçmiş üzerinden artık bazı şeyleri de unutmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yerli teknik direktör gerçeği var. Ligimizde çok seviliyor yerli teknik direktörler. E Torrent'te olmayacağı zaten belliydi. Bundan altı yedi ay önce bir video çekmiştim. Linkini koyar sevgili Deniz. Oradan da görebilirsiniz. Domenec Torrent La Masia'da başladı. Pep Guardiola'yla Barcelona'ya gitti, Bayern Münih'e gitti, Manchester City'ye gitti. Çok başarılı dönemler sonrasında dedi ki Pep'cim dedi çok teşekkür ederim. Ben artık teknik direktör olarak yoluma devam edeceğim dedi. Ne yaptı? City grubu biliyorsunuzdur. City grubunun birçok takımı var dünyada. Zaten çok büyük bir grup olmasının nedeni de bu. Çünkü aldıkları oyuncuları da bir sürü yere gönderebiliyorlar. Torrent'in yaşayacağı sıkıntılar ve yaşayacağı Zorluklarla ilgili o zorlukları yaşadı ve başarılı olamadı Domenec Torrent. Her ne kadar bazı maçlarda iyi görüntü çizse de Galatasaray. Şimdi Okan Buruk neler yapabilir? Nasıl şampiyon oldu Medipol Başakşehir'de? Sonrasında neden düşüş yaşadı? Onu biraz analiz etmeye çalışalım. Comparisonator verilerine göz atacağız. Neler yaşanmış o sezonlarda hep birlikte hatırlayalım. Okan Buruk iki bin on dokuz iki bin yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir arasında Medipol Başakşehir'in başında. yetmiş altı maç oynuyor. bir altmış iki puan ortalaması. Bunları zaten rahat bir şekilde bulabilirsiniz. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda kötü bir başlangıç yapıyor. İki maçı kaybediyor. Sonrasında otuz dört maçta yirmi galibiyet, dokuz beraberlik, beş mağlubiyet alıyor. Ligin ilk iki haftasında kaybediyor. Son haftasında kaybediyor. Arada sadece iki mağlubiyeti var. Çok istikrarlı bir oyun sergiliyor ve cesur bir oyun sergilediğini de söyleyebiliriz. Abdullah Avcı'nın topa sahip olma, paslaşma üzerine kurduğu oyunun tam tersi bir oyun tercih ediyor. Daha direkt, daha fazla uzun paslara dayalı bir oyun tercih ediyor ve burada özellikle Crivelli ve Demba Ba'nın olağanüstü bir performansı var. Enzo Crivelli otuz maçta on bir gol üç asist yapıyor. Demba Ba da yirmi sekiz maçta on üç gol dört asistle oynuyor. Yani takımı sırtladıklarını söyleyebiliriz. Oyun yapısını oturtması biraz zaman aldı. Sezona çok iyi başlayamadı Okan Buruk ama sonrasında bu direkt oyunla iyi şeyler yaptı. Gerek dört bir dört bir gerek dört dört ikide cesur tercihler yaptı. Mesela dört dört ikinin merkezinde Mahmut Tekdemir'le İrfan Can Kahveci'yi oynattı. Oldukça ofansif bir tercih. dört bir dört birde de Mahmut Tekdemir tek başına altı numaradaydı. Aleksic olsun, Visca olsun, Elia, Robinho, İrfan Can, Berkay, Gulbrandsen, yani orta saha kurgusu bile oldukça ofansifti. Önde de tabii ki Crivelli ile Demba Ba'yı izlemeye devam ettik. Ama sonraki sezon ne oldu? Sonraki sezon veriler değişti. Hem Demba Ba'nın hem Crivelli'nin performansları düştü gol açısından. Onu da sizlere aktarmış olayım. otuz altı maç iki gol bir asist Crivelli için, yirmi altı maç beş gol bir asist Demba Ba için. Yani ne kadar uzak olduğunu görebiliyorsunuz. Comparisonator verilerine baktığımızda da otuz dört gol yemiş ilk sezonunda, şampiyon olduğu sezonda Medipol Başakşehir. elli beş gol Okan Buruk döneminde de otuz yedi gol yemiş. Yani yirmi iki maçta otuz yedi golü kalesinde görmüş Medipol Başakşehir. Neredeyse şampiyon olduğu sezon kadar gol yemiş. Neler yaşandı? Comparisonator'a baktığımızda neler söyleyebiliriz? iki bin on dokuz iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir sezonlarının kıyasını yapıyoruz. Asistlerde bir düşüş var iki sezon arasında. bir sıfır dokuzdan sıfır yetmiş bire düşüyor. Şutlarda çok ciddi bir artış söz konusu. on üç doksan birden on altıya çıkıyor iki sezon arasında. İsabetli şutlarda ise bir düşüş var. Yani daha fazla şut çekip daha az isabetli şut elde ediyor. beş altmış sekizden beş sıfır beşe düşüyor. X G'de bir yükseliş söz konusu. bir yetmiş altıdan bir seksen ikiye ama bu gol beklentisini forvetler karşılayamıyor. Az önce size istatistikleri verdim. Dribling'de de çok ciddi bir artış var. yirmi bir yetmiş birden yirmi üç dokuza geçiyor. Savunma istatistiklerine baktığımızda yenilen gol birden bir yetmiş altıya çıkıyor ve savunmada ne kadar sıkıntı yaşadığını görüyoruz. yirmi saniye içinde kendi yarı sahasında top kaybedip şuta mal olan top kaybı beş nokta on iki iken beş elli ikiye çıkıyor ve başarılı defansif aksiyonlara bakıyoruz. yüz üç nokta on ikiden doksan sekize düşüyor. Savunma anlamında ciddi bir sıkıntı söz konusu Medipol Başakşehir'in iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda. X G kalesindeki gol beklentisi de bir yirmi beşten bir otuz dörde yükseliyor. Yani verilerde bir değişim söz konusu. Bu değişim neyle alakalı? Bu arada paslaşma verilerine baktığımızda da yine aynı şekilde görebiliyoruz. Oyunu değişiyor Medipol Başakşehir'in. Çok daha direkt bir oyunla şampiyonluk elde eden Okan Buruk ikinci sezonunda topa daha fazla sahip olmaya çalışıyor. Paslar mesela dört yüz seksen iki pas yaparken maç başına ortalama beş yüz kırk ikiye yükseliyor bu pas sayısı bir sonraki sezon. Uzun pas sayısı bunu herhalde net bir şekilde anlatacaktır söylemek istediğimi. otuz üçten yirmi sekize düşüyor. Daha az uzun pas yapıyor Medipol Başakşehir ve rakip üçüncü bölgesinde de yüz altmış iki pas yaparken şampiyon olduğu sezonda ikinci sezonda yirmi iki maçta yüz doksan altı pas yapmış. Kendi şampiyonluğunda Medipol Başakşehir'in başındaki şampiyonlukta hem ligde hem Avrupa Ligi'nde başarı elde etmişti Okan Buruk. İkinci sezonda şampiyonluk baskısıyla birlikte hem ligde hem doğal olarak Şampiyonlar Ligi'nde sıkıntılar yaşadı. Leipzig'le oynadı, Paris Saint-Germain'le oynadı, Manchester United'la oynadı. Sadece bir galibiyetle Şampiyonlar Ligi'nde grubunun sonuncusu oldu. En son herhalde özet olarak iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu şöyle özetleyebiliriz diye düşünüyorum. yirmi sekiz Kasım günü üç sıfır önde Denizlispor karşısında Medipol Başakşehir. Maç üç üç berabere bitiyor. Yani skoru korumakta, savunma anlamında sağlam olmakta zorlanan bir Medipol Başakşehir izledik. Oyun değiştiği için topa sahip olma isteğiyle daha fazla risk alan, rakip yarı sahada daha fazla oynamaya çalışan bir Medipol Başakşehir izlerken savunma açısından da Okan Buruk'un takımının sıkıntılar yaşadığını gördük. Benzer şeyleri Galatasaray'da yaşayabilir mi? Mevcut kadroyla Domenec Torrent de ne yaptı? Topa sahip olamam dedi. Geçiş oyunu oynayayım dedi. Galatasaray'da en güzel yaptığı şeylerden birisi savunmadan hücuma geçişlerde. Tersini yapmakta biraz zorlandıklarını itiraf etmek gerekiyor ama savunmadan hücuma geçişlerde başarılıydı. Yani Okan Buruk şampiyon olduğu sezonki futbolu Galatasaray'da oynatırsa başarı elde edebilir ama bu oyun Galatasaray taraftarını tatmin eder mi onu bilemiyorum. Biliyorsunuz Anadolu takımı gibi oynuyor. Yok kontratak mı oynayacağız? Galatasaray takımı rakip yarı sahada oynar, baskı kurar düşünceleriyle bu oyun hayata geçmeyebilir. Onu söylemiş olalım. E tabi bazı alınganlıklar da var. Az önce söyledim. İşte kırmızı kart meselesi, Inter'e gitmesi, Beşiktaş'a dönmesi, Tudor'a sallaması. E bunlar şimdi biraz halı altına süpürülecek ama iki üç kötü neticeden sonra tekrar hayata dönecektir kuşkusuz. Yani Okan Hoca'nın işi kolay değil. Herkesin kafasında şu var. Yeni Fatih Terim olur mu? Yeni Fatih Terim olabilmesi için çok sabretmişti Galatasaray yönetimi, hatırlatalım. Fenerbahçe derbisinde ağır bir yenilgi almıştı. Yine de görevde tutmuştu. Sonrasında üst üste şampiyonluklar ve UEFA Kupası gelmişti. Sabır, yine altını çiziyorum. Son dönemde Galatasaray'da pek fazla var olmayan bir şey. Galatasaray artık tüketmeye ve hızlı tüketmeye başladı. Yönetimler, başkanlar, teknik direktörler, futbolcular sık sık değişiyor. Bu sezonda yine kadroda değişiklik olacak. Yine teknik direktör değişti, yine başkan değişti. E bu tüketim sürecinde Okan Hoca'ya ne kadar sabır gösterilir, ne kadar zaman tanınır bunu bilemiyorum. Eğer tanınırsa bence başarılı olabilir. Eğer tanınmazsa Galatasaray'da sadece teknik direktör değil, gelecek aylarda yine başka değişiklikler de söz konusu olabilir.